Musun şimdi Yağmur'u?
Oğlum istem e, istemiyorum. Yani bize uymuyor. Bize uymuyor yavrum.
Sana uymuyor da Şeyhmuz'a uyuyor işte. Şeyhmuz bunu kabul et.
E Şeyhmuz cahil olduğu için, yani cahil olduğu için o yüzden farkında değil. Şeyhmuz hemen tutuşuyor biliyorum yani.
Herkese mi aynı?
E herkese hem evet daha, daha önce de işte dedim ya, onu bataklıkta kurtardım.
Daha önce de mi böyle? Daha önce de mi böyle? Allah Allah. Yırttı şeyi İlkay'dan.
I am flesh and I am bone, rise up, ting ting like glitter and gold. I got fire in my soul, rise up, ting ting like glitter.
O ne motor sesi?
Oğlum dur lan.
Like glitter and gold.
Bir bu eksikti ha.
Like glitter. Do you walk in the valley of kings? Do you walk in the shadow of men who sold their lives to a dream? Do you ponder the manner of things in the dark?
Yağmur yaktın geçtin be.
Vay.
Of! Ne yapıyorsunuz
Bak bu nispet banadır ha, gördünüz mü? Bu motor sesi nispet banadır.
Siz neredesiniz saatlerdir ya?
Vallahi gezdik.
Bak size diyorum nispet yapıyorlar, siz inanmıyorsunuz.
Güzel vakit
Hemen arkasına binmiş, bir de nispet yaparak benim oturduğum eve motorla geliyor, yani ki arkamda gezmiş.
Ya
Anne sana sana sürpriz yapmak istedik.
Bu mu sürpriz oğlum?
Sürprizim bu mu?
Siz evin salonunda böyle motorla mı
Ben biz iki saattir seni burada bekliyorum.
Ben kaskımı takıp öyle mi gelsem acaba diye şimdi.
Görüyor musunuz? Kızım sen bana nispet mi yapıyorsun?
<laughs>
Sen bana nispet mi yapıyorsun?
Anne, anne bak,
Ya bak
Niye nispet yapıyor?
kimse böyle bir şey yapabildi mi? Sana sürpriz yaptık.
Yapabilir, sürpriz yaptın değil mi?
Dağları taşları deldik geldik.
Şehmus sen motorla dünyayı gezeceksin herhalde kardeşim.
Sen anneni arkana, arkana bindirip de böyle sürpriz yapar mıydın?
Aynen, Yağmur'la onu yapacağım.
Bak.
Gönlünün sultanına.
Anne duydun mu?
Yağmur'la yapacakmış.
Anne duydun mu?
Ha?
Motorla dünyayı gezecekmiş.
Evet gezer.
Anne. Vallahi diyorum.
Bana nispet olarak bir de arkasına binmiş ve benim oturduğum yere, oda şey, e, eve geliyorsun, haneye geliyorsun.
Anne ne olacak yani? Sana sürpriz yaptık işte, ne güzel.
Bu sürpriz mi?
Zaten rahat bırakmadın ki bizi.
Doğrudur.
Orada ne güzel takılıyorduk.
Doğrudur, bu nispetin sürprizidir oğlum.
Ya biz dedik ki en azından
Dakika başı arıyor. Neredesiniz gel, neredesiniz gel. Bir şey konuşamadık ki.
Peki, tamam Şehmuz, eğer Yağmur burada oturmuş olsaydı ve sen beni arkana bindirip de e, onunla bu hanenin içine gelebilir
Hı.
Anne gel.
miydin?
Anne, Bir şey diyeceğim.
Anne gel.
Sen, sen nasıl bineceksin bu motora Allah aşkına?
Gel.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.